Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Nazlı Mehdi'yi etkileyebilecek mi? Mehdi Zeynep'in gönlünü alabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomda. Siz de dizi çok iyi ilerliyor diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Mehdi ve Zeynep mutlu olsun diyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi bu çifti mutlu olmasını istiyor görmüş olalım. Mehdi ve Nazlı ilişkisi bir iş ilişkisi olarak başladı. Mehdi için hala da öyle. Nazlı ise Mehdi'yi etkileyebilmek için elinden geleni yapıyor. Mehdi Zeynep'e hala aşık olduğunu söyleyip onu reddetse de Nazlı durmak bilmiyor. Mehdi Zeynep'ten ümidini keserse o an Nazlı o boşluğu değerlendirebilir. Mehdi önümüzdeki bölümde Zeynep'i öpüyor. Zeynep ise Mehdi'ye tekrar bittiğini söylüyor. Zeynep Mehdi'yi sevse de aynı Mehdi ile birlikte olmak istemiyor. Öncelikle Mehdi'nin değişmesi ve kendini Zeynep'e ispatlaması gerekir. Fakat Mehdi reddedildikten sonra daha da kırılacak ve öfkelenecek. Zeynep ve Mehdi'nin konuştukları dil çok farklı. Mehdi senin ve benim başka kişilerle ihtimalimiz olamaz derken kendi dilinde aşkını haykırıyor. Fakat bu ifade şekli çok yanlış. Aynı zamanda baskı ve tehdit anlamına da geliyor. Zeynep de öyle algıladığından Mehdi'ye tepki gösteriyor. Mehdi'nin kendini ifade etme konusunda büyük bir problemi var. Fakat bu sorunun henüz farkında değil. Mehdi Zeynep'i Barış'la gördükçe öfkesine hakim olamayacak. Çok yakın zamanda Mehdi ve Barış karşı karşıya gelebilir. Barış'ın bu kadar çabuk Zeynep'in hayatına girmesi de biraz garip. Zeynep ile yakından ilgileniyor. Özel hayatına dahi müdahale etme aşamasında. Bundan sonrası için iki olasılık da var. Ya senarist Mehdi'nin tavırlarını düzeltecek ve Zeynep ile Mehdi aşkı tekrar başlayacak ya da Mehdi kendini kaybedecek ve Zeynep Barış ile olacak. İlk ihtimal gerçekleşirse aynı zamanda Barış kötü bir karaktere dönebilir. Sizce nasıl olsun? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.